Toca Boca dizisi part 2. Evet çocuklar, bir dakika bekleyin. Zil çalmadı daha. Ben şunları sileyim. Heh. Şöyle silim. Şöyle. Hocam zilin çalmasına ne kadar var? Bakayım hemen saatimden. Bir dakika kalmış. Bir dakika sonra. Tırr, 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 tırr. Aha zil çaldı, hadi çıkalım. Beni bekle. Ve çıkmak için kapıya giderler. İlk ben çıkacağım. Hayır ben. Çocuklar sıra olun bakayım. Öyle çıkmak yok yalnız. Hadi sıra ol. Ya hocam ya. Sıra nedir abi? Biz birinci sınıf mıyız? Maalesef. Yoksa hoca ne yapar biliyorsun. Ya ne yapıyorsun? Ver şunu. Çocuğum biraz öne gitseniz azsınız yani bugün. Tamam hocam gidiyoruz. Ben çıkın dediğimde çıkacaksınız. Çıkın. İlk ben çıkacağım. Hayır ben çıkacağım işte. Hayır. Ya sabır. Neyse. Ve çıkarlar. Bu arada arkadaşlar benim bir önceki attığım part kaç görüntülemeydi ya? Bir dakika. Kaç? 3 görüntüleme almış. Bunu da 3 görüntüleme yaparsak gerçekten mutlu olurum. Ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Onu söylememişim. Ve çocuk eve gider. Ama camdan girecek. Çünkü anne ve babası onun üniversiteden geldiğinde camdan girmesini istiyor. Bu aile bir agresif olduğu için. Şöyle hemen camdan girsin. Ah, ay, ah, ay. Ah, oh, geldim. Çantamı koyayım, çok uykum var. Azıcık kestirim. Ay. Gece olmadı ama. Ama hani neyse. Azıcık kestireyim, çok uykum var. Ve kestirmesi akşama kadar uzar. Of, bir yolculayamadık ya. Aynen. Kızım. Kızım.
Kızım! Lan çocuk yok ama. Buradaydım anne. <sighs> Hadi yatağa. Ya. Yatağa dedim çabuk. Kızım anne sözünü dinle. Kızım anne sözünü dinle. Tamam. Anne diye çocuk kandırıyorsunuz. <gasps> Nasıl olabilir böyle bir şey? Kızım çabuk gel. Çabuk. Mete nerede? Odasında da git bak. Tamam. Mete. Mete? Oğlum ay bir dakika. Oğlum uyan oğlum. Mete. Ne oldu anne? Aç gözünü oğlum. Ay ne oluyor be? Oğlum sen ne ara sattın? Ne gece mi olmuş? Oha. Ben sabah okuldan geldiğimde biraz kestirmek istemiştim. Bir daha okuldan geldiğinde kestirmiyorsun. Tamam. Hadi şimdi yat. Tamam. Allah Allah. Allah Allah. Neredeymiş? Üniversiteden gelmiş, yani okuldan gelmiş. Kestireyim demiş. Ay. Ne olmuş biliyor musun? Yo. Söyleyeyim mi? Evet. Uyuyakalmış hem de akşama kadar. Ne? Ne? Hayatım bu nasıl oluyor ya? Nereden bileyim işte. Bu yüzden şaşıra şaşıra geldim ya. Ya sabır. Bir daha okuldan geldiğinde kestirmeyecek bu çocuk. Ben de onu dedim zaten ya. Neyse hadi ben yatayım. Hadi biz de yatalım. Tamam. Ve sabahlar. Şimdi bunlar kahvaltı yapmıyor arkadaşlar. Çünkü bu ara dışarıda kahvaltı yapıyor. Bu günler. Hadi o zaman uyandıralım aile babayı.
Sabah olmuş. Hayatım hadi üstüne giyin. Niye? Dışarıda kahvaltıya gideceğiz. Tamam giyiniyorum, bekle. Kızım hadi uyan, sabah oldu. Ne oldu anne ya? Hadi üstüne giyin kızım. Evet kızım. Neden anne, neden baba? Kahvaltıya gidiyoruz. Aa, doğru yaşasın. Bunu giyineceğim. Şunu mu alsam bu oldu? Bunu alayım. Şunu alayım. Hayır kızım, onu bugün ben takacağım. Bak ben daha güzel oldu. Hayır ya. Kızım hayır. Annen takacak. Hepiniz canisiniz. Hadi gel abini uyandır sen de. Tamam. Abi. Ne var ya? Uyan, kahvaltıya gidiyoruz. Ne giysem üstüme ya? Bunu mu giyeyim? Hayır, onu giymeyeceksin oğlum. Niye anne? Hep aynısını giyiyorsun. Bir gün de başka bir şey giy. Şunu giyeyim o zaman. Oğlum yazdayız, farkındasın değil mi? Ya. Şunu giyeyim. Tamam. Dur bir dakika. Telefonum. Kitabım. Tamam, ben hazırım. Ay. Ben geleceğim. Hadi o zaman çıkalım. Gel kızım. Seni seviyorum kepçe. Ve çıkarlar. Şimdi nerede kahvaltı yapacaklar diye soracaksınız. Durun göstereceğim. Neredeydi ya orası? Niye bulamadım? Bir dakika. Ha, şuradaymış. Tamam, bir an görmemişim onu. Ve şimdi arabayı park edecekler falan filan. Uzaktan ses geliyor, tamam mı? Hayatım oraya değil, buraya buraya. Aşkım nereye göremiyorum. Ve sonra park ederler. Baba nasıl bir park etmek diyor. Sen bir de yapsan kendin. Ay tamam, susun, kavga etmeyin. Ne yiyeceğiz ona karar verin.
Çorba içelim ya. Tamam, benim için uyar. Pişt, baba, ay, pişt. Anne sen sevmiyorsun değil mi acı? <gasps> Nefret ederim. Kardeşime gelsene. Ne var? Annemin tabağına acı yapalım. Tamam tamam, çok iyi fikir. Tamam o zaman bugün bizden olsun, biz getirelim tabakları. Tamam, bana bir tane acılı, bana bir tane acısız. Ben acılı alacağım. Acı çöç. Gel. Baba bu arada sen şunu al da. Tamam hadi yes. Babama da acısız vereceğim. Sana acısız. Bana da acılı. Tut bakayım, ben kendiminkini tutayım. Sen de şunu tut. Şöyle gidelim hadi. Yemekler hazır. Da. Bir şey eksik. Nasıl oturacağız? Evet. Birimiz ayakta kalması gerek. Çünkü sandalye yok. Ya da şöyle yapalım. Dur. Şurada hazır iki masa var. Aa dur, burası tek kişilikmiş. Tamam o zaman ya. Gelin şurada oturalım. Pardon, şunları alır mısınız? Anne sen şunu al. Bak sen gel, şu senin. Neresi oğlum? Burası senin. Kardeşim sen babanınkini de koy. Bu da babamınki. Baba gel. Burada çantamı verebilirsin. Şuraya koy çantamı. Sen bu. Kardeşim zaten sen de biliyorsun. Bir dakika. Ben acısız almıştım. Acılı almışım yanlışlıkla. Az da acılı yediriyordum sana ya. Bir dakika, bunların hepsi acılı mı yoksa? Buna bak be. Tamam, bu acısız. Şöyle alalım. Al kardeşim, gidelim artık. Tamam abi. Tabii aklıma sıçıyor. Bip. Orasını keseceğim. Hadi yiyin anne. Baba hadi hadi. Hadi yiyin. Hadi sen ye. Tamam kızım, bekle. İlk ben yiyeyim. Ay. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu hiç acı değil. Hayatım yanıyorum. Su su su. Hala yanıyor şu an. Oh.
Çocuklar niye annenki acı benimki acısız? Nyam nyam nyam. Boş verin baba. Siz. Siz. Kardeşim. Kaç buradan 5 dakika eve gidebiliriz. Ve eve gider arkadaşlar, part 3 için bekleyin, takipte kalın.